Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde e, bir önceki dersimize ek olarak artık buraya bu da, e, hazır bir şekilde değil de bizim bunu veri tabanımızdan çekecek şekilde menü e, sidebar'ımızı oluşturacağız. Öncelikle bu sidebar'ımızın şu kısmını siliyorum. Li'den şu li'ye kadar olan kısmını. Burada şu kodumuzu düzenleyelim. Bu ul bunun, bu li bunun, bu ul bunun, bu li bunun. Şu li fazlaymış arkadaşlar. Bunu da siliyorum. En yukarıya geliyorum. Bir tane P H P tagi açıyorum. Benim türler adında bir tane veri tabanım var, e, tablom vardı. Türler sonuç adında MySQL query oluşturdum. Select yıldız from türler order by tür I D dedim. Şimdi arkadaşlar, e, türler tablonun içine giriyorum. Burada dört tane kayıt ekledim ben. P H P, P H P dersleri şeklinde, C Sharp, C Sharp dersleri şeklinde, MySQL, MySQL dersleri şeklinde. Bir tane daha ekleyeyim, görün nasıl eklendiğini. Bu da şey olsun, hmm, nokta net, hatta nokta net değil de Python, Python, Python dersleri olsun. Git dedim. Göz at. Ve beş tane oldu bu şekilde. Geliyorum buraya. Li tag'imin üstüne bir P H P tag'i daha açıyorum. E, while döngüsü içinde kaç tane değerim varsa döndüreceğim bunu. E, türler sonuç dedim. MySQL fetch object dedim. Ve buraya türler sorguyu, dikkat edelim, sorguyu, sonucu değil. Ee, <clears throat> ardından kodumu şu şekilde düzenliyorum. Süslü parantezimi açtım. Nerede bitiriyorum? Burada bitiriyorum süslü parantezimi. Bu kadar değeri döndürecek. Yani mesela buraya ne yazacak? P H P dersi, P H P, işte MySQL sırayla yazacak. Hemen yazdıralım. P H P tagimi açtım. MySQL, hatta MySQL dedim pardon. Echo e, türler sonuç içindeki tür içerik. Yani neyi yazdıracağım? Tür içerik, yani sırayla şunlar yazılacak. Bakalım. F beş dedik. Hata aldık. Güzel. Nerede hata aldık? Görebilseydim iyiydi. on üç diyor. Burada.
Neden hata aldık? Bakalım. Türler sonuç, türler sonuç. Bu sorgu olacakmış arkadaşlar. Sorgu. O yüzden hata aldık. Burayı da sorgu yaptık. Burayla bu aynı olacak. Bu farklı olacak. Burayla bunlar hep aynı olacak. Yani şunlarla şunlar. Yeniledik ve gördüğünüz gibi P H P, C Sharp, işte MySQL. Altlarında cookie tabs hepsinde var. Bunun olması nedeni döngü içinde onlar da döndüğü için hep aynı değeri yazıyor. Şimdi bunu da kontrol edelim. Pardon, şu çok sildik. Buraya geliyoruz. P H P tagleri arasında. Hatta buraya değil, şuraya yazacağız onu. While döngüsü içinde yazacağız bunu. P H P tagimizi açalım öncelikle. Ee, e, önce bir sorgumuzu oluşturalım. Burası alt menü olduğu için alt menü sorgu diyelim. MySQL query. Bütün bilgiyi e, çekmeme gerek yok. Neyi çekeceğim? Select. Bir kere e, mesela dersin başlığı olacak. Yani içerikler tablosundaki geldiğimde buraya. İçerikler tablosuna geldiğimde burada ne var? İçeriğin başlığı var. O zaman buraya ne yazacağım? İçerik başlık. Sonra içeriğin I D'sini çekeceğim. İçerik I D. İçeriğin U R L S E O'sunu çekeceğim. Yani bunu şu an kullanmayacağım ama ileride kullanacağım için çekiyorum şimdi. U R L S E O. Başka ne lazım bana? Şu an için başka bir şey lazım değil. Bir de son olarak son olarak başka çekebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Silelim. From. Nereden? İçerikler tablosundan. Where içerik I D'si eşit olacak ne? Pardon, içerik I D'si değil, tür tür I D'si eşit olacak neye? Ee, şu şekilde yazalım tırnaklar içinde. Türler sorgu. Yok, sonucun içindeki tür I D'sine eşit olan değeri getirecek. <clears throat> Buradan üretilen sonuçla biz e, bir sonraki while döngümüzü döndüreceğiz. Hemen onu yazalım. While yine MySQL, önce bir alt menü sorgu oluşturalım. Alt menü sorgu değil, sonuç olacak bu da. MySQL fetch object dedim yine. Objemi attım nesnemi. Neyi atacağım bu sefer? Alt menü sorguya atacağım. Attım ve sorgumu başlattım. Daha doğrusu while döngümü başlattım. Burada da while döngümü bitirdim.
Süslü parantezimi de kapattım. Şimdi buraya ne gelecek arkadaşlar? Tabii ki bu e, içerikteki başlıklar gelecek. P H P dedim. Echo alt menü sonucun içindeki neyi getirecek? İçerik başlık dedik. Ve döngümüzü döndürdük ve çalıştıralım. P H P ile ilgili bakın arkadaşlar, oluşturduğum dersler ama C Sharp'ta falan bunlar açılmıyor. Çünkü bunlarla ilgili dersler yok. Hemen ekleyelim bir iki tane. Eklemeden önce şöyle yapabiliriz hızlı bir şekilde. Mesela bunun tür I D'sini iki yapalım. Bununkini de iki yapalım. Bunu beş yapalım. Bunu dört yapalım. Pardon, dört. Şunu beş yapalım. Şunu da üç yapalım. Sırayla. Mesela arkadaşlar P H P if else, e, mesela türlere bakalım aslında. Site klasörünün için e, tablosuna gittik. Türler burada. ikide C Sharp varmış. Biz de C Sharp yazalım ikiye. Başlık olarak. C Sharp. Aynısını burada yazalım. C Sharp. C Sharp. üç MySQL'di. MySQL. Tamam, bu şekilde kalsın. Hemen sayfamızı yenileyelim. Bakın arkadaşlar, P H P C Sharp'ta iki tane vardı. MySQL'de bir tane. P H P if else. Bunlar tıkladığım zaman da nereye gidecek? Bu dersin içeriğine gidecek. Hemen onu da yapalım. Nasıl yapacağız? Index nokta P H P dedik. Ee, S eşittir detay nokta P H P'nin içindeki I D'yi gönderecek bize. I D'si eşit olan ne eşit olacak? P H P dedik. Echo alt menü sonucun içindeki içerik I D. Şimdi arkadaşlar sayfamı yeniledim. Buradan C Sharp derslerinden mesela buna gideceğim. Şu an gidemedik. Neden? Yanlış bir şey yaptık şurada sanırım. İçerik I D. Alt menü sonuç echo dedik. S index P H P P H P echo. Tabi şurada alacaktı o. Heh, şimdi oldu. F beş dedik. Hatta daha doğrusu geri geleceğiz. Şuraya F beş diyeceğiz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi dersin içine gitti. If else, else bla bla falan tarzında. Bu derse hiç yorum yapılmamıştı. Çünkü mesela P H P'de bu derse yorum yapılmıştı. Gidelim. Gördüğünüz gibi ders açıldı. Ee, sidebar oluşumu, yani menü oluşumu da bu kadar basit arkadaşlar, e, P H P'de. E, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.